Merhaba arkadaşlar. Bugün uygun ürünler serisi ve her eve lazım ürünler kapsamında size akıllı kumanda tanıtmak istiyorum. Gün içinde A101'e gelmişti. İkinci A101 şubesine girdiğimde buldum. Piranha 2395, Piranha 2395 nolu kumanda. Arkadaşlar bu kumanda akıllı kumanda. Bence her eve lazım. Şimdi ben bunu niye aldım? Benim eski kumandam kırılmıştı. Yerine yan sanayi bir kumanda aldım. O da son dönemlerde tutukluk yapmaya başladı. Böyle bir ürün fark ettim. Sizlerle beraber bu ürünün incelemesini yapacağız. Öncelikle kısa bir anlatayım. Bu ürün akıllı kumanda diye geçiyor. Sesli komut sistemi algılayabiliyor. Aynı zamanda ivme ölçerle, el hareketiyle ekranda mouse şeklinde kullanabiliyorsunuz ve pratiklik sağlıyor. Peki bu ürün nerelerde kullanıyor? Arkadaşlar bu ürün burada belirttikleri gibi şöyle göstereyim size. Smart TV'lerde, TV Box'larda, projektörlerde, laptoplarda ve tabletlerde kullanılabiliyor. Aynı zamanda bakalım farklı bir belirtme var mı? Şurada da gördüğünüz gibi şurası en güzel özelliği bu arkadaşlar. Bu mevcut kumandanızdaki tuşları kopyalayıp bu kumandada kullanımınızı sağlıyor. Yani normal orijinal kumanda gibi kullanabiliyorsunuz. G sensör dediği bu da fare, mouse olarak kullandığımız elimizle kumanda imlecini kontrol ettiğimiz bir komut. Bu da sesli asistan. Buradan işte varsa televizyonun özelliğinde Google sesli asistan. Buradan YouTube'u açtırabilirsiniz veya internette aratma yaptırabiliyorsunuz. Şimdi kutuyu içeriğini açalım. Kutu içeriğini açıyoruz. Şöyle güzel bir küçük, kompakt, kaliteli bir, hemen hemen yapısı da kaliteli. Güzel bir görsel de güzel bir kumanda çıkıyor. Bu kumanda 2 adet ince pil ile çalışıyor arkadaşlar. Bir adet şu şekil Bluetooth haberleşmek için Bluetooth aparatı var. Bunu USB girişine takıyorsunuz. Şimdi burada kitapçık var. Onu ben okudum sizin için. Burada uygulama yapacağız. Kumandanın yön atamlarını yapacağız ve mouse gezim imleçlerini sağlayacağız. Şimdi bu ürünü ben 70 liraya aldım. Şu an bugün tarihiyle. Yani 1 Aralık 2021. Bu ürünün internette 100 lira, 130 lira, 150 lira gibi fiyatlarını gördüm. Ürünün görselliği de aynı, görseli de aynı. Fakat şuradaki yazı, Piranha yazısı farklı farklı markalar vardı. Yani büyük ihtimal bunları moson üretim gibi, yani siz de böyle bir şey üretip kendi markanızı yaptırıp reklam ve bayi anlaşmanızı yapıp üretebilirsiniz. Bu Piranha'nın bir cihazı. Büyük ihtimal hepsinin kalitesi aynı diye tahmin ediyorum. Gerçekten yarı yarıya bir indirim vardı. Hem bundan faydalanmak istedim hem de ihtiyacım vardı böyle bir kumandaya. Şimdi arkadaşlar uzatmayalım video, kısa bir video olsun. Şimdi şöyle bir boyut farkı da yapalım. Bu Samsung TV'nin akıllı kumandası. Yani daha doğrusu orijinal kumandası. Boyut farkını görüyorsunuz. Daha kibar kumanda olanları var tabii haliyle. O paket içerisinden farklı farklı çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar size şöyle göstereyim. Şimdi tuş atamalarını yapacağız. Tuş atamalarını yaparken şöyle göstereyim. Şu tarafta zaten haliyle ses verme ve kapatma, burada sayfa geçme, ilerleme tuşları mevcut. Şunlar da normal internete girip kumandanı kullandığınız eksen tuşları olarak kullanılıyor. Şimdi bu atamaları bu şekilde yapacağız. Açma kapatma düğmelerini yapacağız. Sizlere de bunu göstermek istiyorum. Şimdi şu tuşa bastığımız zaman bu kumanda moduna geçiyor. Bir kere buna bastık. Sonra uzun bastığımız zaman şu şekilde uzun basıyoruz. Şu şekil bir ışık yanıyor. Şimdi şöyle özetleyeyim. Orası biraz karıştı. Arkadaşlar şimdi bir kere basıyoruz. Kırmızı ışık yanıyor. Sonra bir kere uzun basıyoruz. Şu ışık yanıyor. Şu ışık buranın hizasına gelip yavaşladığı zaman, iki kumandanın arasına geldiği zaman şu anda görebiliyor musunuz? Şu modda yanıyor. Şimdi ben buna kapama tuşu atacağım. Kapama tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi hızlanmaya başladı ışık. Hızlanıyor ve buraya basıyorum. Bu tuşa, kapama tuşuna atadım ve buradan da onay veriyorum. Kilitledim ve onayladım. Şimdi tekrar devam ediyorum. Tekrar şu anda bastım. Tekrar bir kere basılı tutuyorum.
Yanıp söndüğünü görüyorum. Ve kumanda iki IR sensörünü görünce, kızılötesi sensörleri birbirini görünce yavaşlıyor. Şimdi sıradaki ses tuşunu atayalım. Sesin volüm artısını gördüğünüz gibi hızlandı. Kumandamın artı tuşuna basıyorum ve yavaş sönüyor. Buradan onayı verdim, durdu. Şimdi tekrar basılı tutuyorum. Yanıp söndü. Yavaşladığını gördüm. Haberleşme olduğunu anlıyoruz. Şimdi bu kumandadaki kısma tuşunu buraya atıyorum. Atandı ve onaylıyorum. Onayladım. Şimdi tekrar sayfa geçme tuşlarını yapıyorum. Basılı tuttuğum. Hızlı yanıp sönüyor ve yavaşlıyor. Sensörü algılıyor. Şimdi buradan sayfa değiştirmeye basıyorum. Hızlandı, komutu aldığı için buna bastık. Yavaşladı. Okey. Tamam, şimdi tekrar basıyoruz.
Mesela Çanakkale'nin meşhur domatesi. Çanakkale'nin meşhur domatesinin tadını
Onaylandı. Şimdi sayfa aşağı tuşuna basıyoruz. Hızlandı. Buraya bastık ve onayladık.
Alıp Avrupa'ya taşıma arzusunda. Demin de ifade ettiğim gibi Türkiye dış ticaretinin en büyük şansı coğrafi olarak 58 ülkeye karayoluyla ulaşabilmesi, global konteyner krizinden hiç etkilenmemiş olması ve gerçekten 65 bin araçlık filosuyla cefakar, vefakar Türk şoförünün şu anda 58 ülkede çok geniş.
Şimdi ne tuşu kaldı? Kapatma yaptık. Ses kısma tuşunu halledelim. Ses kısma tuşunu hallediyoruz arkadaşlar şimdi. Basıyoruz. Yani mata basacağız. Bu tamamen basıyoruz. Bak şu anda olmadı. Tekrar ilave ediyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı yanıyor. Algıladığını görünce buna basıyorum ve buna basıyorum. Onayladım. Şimdi bakıyorum. Geri tuşu var mı diye bakıyorum. Şu geri tuşu var. Geri tuşunu burada tekrar aktif ediyorum. Şuna bastım. Yanıp söndüğünü gördüm. Return. Onu da şuraya basıyorum ve onaylıyorum. Onayladım. Şimdi başka şu atamaları da yapalım. Bastım. Arkadaşlar yanıp söndü, yavaşladı. Yukarı yönü yukarı yöne veriyorum. Onayladım. Ve tekrar buraya basıyorum. Aşağıya yönü aşağıya veriyorum. Aşağıya verdim. Tekrar onayladım. Tekrar basıyorum. Şimdi solu sola veriyorum. Verdim. Onayladım. Tekrar basıyorum. Şimdi sağ tuşu şöyle kaydı. Kumandanın sağına veriyorum. Onaylıyorum. Şimdi orta web sayfası açma tuşu.
Yok şu. Ortaya da şuna verelim o zaman. Şuna verdik. Onu da buna verelim. Onaylayalım. Şimdi Smart Hub'u da şuna vermek istiyorum. Şunu da Smart Hub yapalım. Bastık. Sonra buna basıyoruz. Bak algılamadı. Karşısına getiriyorum. Bastım, hızlandı. O tuşu da diyorum ki bu ol, sen ol. Bunu sen ol dedik. Buna bastım, onayladım. Şimdi arkadaşlar ilave etmem gerekirse tuşlarım burada. Onu şimdilik yapmayacağım. TV'nin arkasına USB girişini şunu takıyorum. Hemen geliyorum.
Oldu. Covid'in etkisi. Şimdi hep beraber diyoruz ki kur yükseldi, evet.
Evet arkadaşlar, atamalarımız oldu.
Bir ekonomik yoğun ağırlık çöktü ülkemize, tamam.
Şimdi şöyle gösteriyorum.
Ama ihracat artacak, ama cari açık artacak, ama döviz rezervlerimiz artacak.
Şu bizim televizyonumuz.
Tamam da bizim bu öngörümüz varsa dememiz gerekiyor ki peki bu ihracatı taşıyacak geçiş belgesi kotamız var mı?
Şu da kumandamız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buna ses atamıştık. Gördüğünüz sesi kısıyor.
Yok. İşte
Sayfayı değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi geziyor.
derdimizi çekti, kahrımızı çekti, belge lazım dedik, gitti, aldı, geldi.
Şimdi başka ne atamıştık?
Ve ikincisi de Ticaret Bakanlığımız. O da ihracatın sahibi.
Şöyle gezinme sayfasını açmıştık.
Sonuçta davul İhracat Ticaret Bakanlığı'nın boynunda, tokmak Ulaştırmanın elinde.
Yön tuşlarımız. Yön tuşlarımız. Atıyorum YouTube'a. Şu anda internet bağlantısı yok burada ama
Belge kotasını Ulaştırma Bakanlığı alıyor. Bu iki bakanlığımızın koordinasyonuyla acilen 2022 dış ticaretimizi taşıyacak izin belgesi kotalarının hemen organize edilmesi lazım.
onay tuşunu yapamamışız. Şimdi ona müdahale edeceğim.
Yani bizim fazla vaktimiz yok. Aralık ayında en fazla Ocak 15'e kadar Danimarka'dan artık İspanya'ya kadar acilen Orta Asya taşımalarını çözmemiz lazım.
Peki geri tuşumuz neresiydi? Burasıydı. Bunun ataması olmuş. Şimdi arkadaşlar kumanda gerçekten güzel çalışıyor.
Acilen Kazakistan'a gitmemiz lazım ki o noktada Sayın Cumhurbaşkanımız hafta başında Türkmenistan'da bizatihi muhataplarından rica etti.
Yani yan sanayi bir kumanda 30 lira 40 lira bir kumanda alıp hem akıllı olma özelliği yok.
Türkmenistan'ı bir şekilde ikna etmemiz lazım.
Olmadığı için bence bu gayet güzel.
Yani ihracat artacak.
Şimdi şöyle bir şey var.
Artacak ama damarlar tıkalı.
Şuna bir kere bastığınız zaman mouse şey moduna geçiyor.
Damarların tıkanık olduğu yerlere stent takmak, oraları açmak gerekiyor. Tıkanıklıkları engellemek lazım.
İmleç moduna geçiyor.
Yoksa buranın hani vücuttaki kan dolaşımı gibi sistem çalışmıyor şu anda.
Gördüğünüz gibi bakın şu anda elimde istediğim yere ya da buraya buna getirerek kısma, verme işlemlerini yapabiliyorum.
Dedim ya, Danimarka belgesi hiç böyle bir şey olmazdı. Bitti. Niye? Çünkü Danimarka ihracatımız artmış.
Ya da bizim şu sayfayı açalım.
Şimdi kurdan dolayı bu biraz daha artacak.
Yani bu 220 milyar doları bulacak bu ayın sonuna kadar.
Bir saniye. Şey tuşuna geçtiğimiz için şimdi kapatıyorum.
Belki biz önümüzdeki yıl 250 milyar doları geçeceğiz. Dolayısıyla bizim şu anki ticaretimizi taşımaya yetecek kadar izin belgemiz yokken şu anda yok.
Kapattım. Geldi. Atıyorum.
Arttık ve yok. Açık kaldık yani.
Bu modu aldım.
Acilen 2022 öngörüsünü de geniş geniş düşünerek devrimsel bir yaklaşımla ihtiyaç duyulan belgeyi hemen müzakere etmemiz lazım.
Şu anda elimle gördüğünüz gibi geçişleri gayet güzel, hassas bir şekilde yapıyorum. Buradan atıyorum Netflix ve YouTube'a tıkladım.
Şimdi tabii biraz önce
YouTube'a tıkladım ve YouTube geliyor. Yani benim şu anda internet bağlantısı olmadığı için buna bu şekilde bir görüntü almam gayet normal. Geri tuşuna geliyorum. Buradan geri diyor. Geri dedik.
Ticarette aslında ihracat denen şey malın kapıdan çıkması demek.
Tabii.
Kapı deyince Türkiye'nin kapılarına baktığımızda hava kargo, havacılık kapısı çok mükemmel. Özellikle dünyanın belki en başarılı büyük operasyonları o yeni havalimanımızda yapılıyor.
Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar bu kumanda ile ilgili. Gayet şık bir kumanda.
Deniz limanlarımız güzel, deniz kapılarımız da güzel.
Bence parasını hak ediyor. Mouse hareketi gayet güzel.
Karayolu kapılarımızda sıkıntı var. Şöyle düşünün, bir binanız vardı.
Sesli komut özelliği bunda yok ve varsa da uygulamayı indirmek gerekiyor.
Büyük, iki katlı bir bina, işte iki aile yaşıyordu.
Onu deneyemiyorum. Sizlere anlatacaklarım bu kadar.
Siz bu binayı biraz daha sağlam hale getirdiniz.
Tavsiye ederim. Kumandanız bozulduysa sıradan bir kumanda alma yerine şöyle bir kumanda almanızı tavsiye ederim.
20 katlı hale getirdiniz. Ama hala o küçük kapıdan çıkmaya çalışıyor. Burada yaşayan insanların sayısı arttı.
Ki gerçi kodlama için bir kumandaya da ihtiyacınız olacak.
Türkiye'nin kapıları da aslında ölçek olarak yine çok önceki ihracat ihtiyaçlarına göre tasarlanmış.
Artık komşunuzdan veya çevrenizdekilerden yardımcı olmasını isteyebilirsiniz bu konuda.
Yani bizim kapımız işte bizim ihracatımız işte 2002'de hatırlayın işte 30 milyar dolarlardan bugün neredeyse 7-8 kat artmış durumda.
Teşekkürler ederim. Evet, bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yine bakınca geçenlerde salı günüydü, bir dinleyicimiz beni aradı ve dedi ki Fatih Bey cumartesi günü kuyruğa girmiştim.
Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeni bir kanalız. Her çektiğimiz video bir sonrakinden daha güzel olacak şekilde ilerliyoruz. Çok güzel projelerimiz var.
Bugün salı hala kapıdan çıkamadım.
Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Cumartesi, pazar, pazartesi, salı.
Hoşça kalın.